Türkiye'ye bağlantım benim hiç kopmadı. Yani ben kırk beş senem yurt dışında geçmiş olsa bile her zaman buranın çocuğuyum. Kendimi öyle hissediyorum. O yüzden özel yaptığım kendi sanatımı tabii ki buradaki e, sevdiğim insanlarla, sevmediklerimle de, düşmanlarımla da paylaşmak isterim. Çünkü en aşağı sözlerim Türkçe ve müziğimde Türk kültürünü kullanan birisiyim. Çünkü o benim temelim. Hayvan gibi sound çıkıyor. Lan diyorum öyle değil, yani acele etmiyorsun.
Şey abi, otomatik bir şey diyorsun.
Evet, evet.
O benim de hoşuma gidiyor.
<laughs> Video klipte gibi çalıyorsun aynen.
Şimdi nerede ne yapacağını bildiğin zaman aynen.
Çocuk müzikalı yazdım. Ondan sonra bir caz albümü yaptım bu arada. Remixler yaptım. İşte sürekli e, doçentlik yaptım, müzik hocalığı yaptım okullarda. Öyle yani işim gücüm müzik. O yüzden ben aslında hani Almanya veya e, Avrupa piyasasındayım. O zaman bir nostalji konseri yapalım bu akşam sizin için. Burak kardeşim, hangi parçayla devam ediyoruz? Rüya. Rüyaymış. Dinleyici beni çok mutlu ediyor. elli kişi de olsa, bin kişi de olsa. Hani e, hayranlarım diyebilirim. Bu bana büyük bir destek. Eğlensinler, kalite yaratalım, güzel soundla milleti etkileyelim ve onlar da bizi desteklesin. Bu bana yeterli. Daha yeni mi uyandınız?